Dünya üzerinde öyle bir şehir vardı ki, kurulduğu günden beri kralların rüyalarını, imparatorların hırslarını ve komutanların kabuslarını süslüyordu. Üç tarafı denizlerle çevrili, yedi tepeli, surları aşılmaz, zenginliği tükenmez bir şehirdi bu. Adına şehirlerin kraliçesi dediler. Adına Yeni Roma dediler. Ama tarih onu en çok kurucusu Konstantin'in adıyla Konstantinopolis olarak tanıdı. Müslümanlar içinse o peygamber müjdesiydi. Konstantiniye elbet fetholunacaktır hadisiyle mühürlenmiş kutsal bir hedef, ulaşılması gereken nihai ufuk, yani Kızıl Elmaydı. Yüzyıllar boyunca Emeviler geldi, Abbasiler geldi, Avarlar, Bulgarlar, Ruslar geldi. Hepsi o surların önünde eridi gitti. 1100 yıllık Bizans İmparatorluğu artık yaşlanmış, yorulmuş, sadece surların içine hapsolmuş bir şehir devletine dönüşmüştü. Ama hala kibirliydi. Başındaki İmparator 11. Konstantin Paleologos yaklaşan fırtınanın farkındaydı. Çünkü doğuda Edirne Sarayı'nda geceleri uyumayan, yatağında haritalarla sabahlayan, gözleri alev alev yanan 21 yaşında bir genç vardı. Tam bu büyük fırtına kopmadan çağ açıp çağ kapatacak o destansı kuşatmaya geçmeden önce sizden küçük bir ricam var. Tarihin tozlu sayfalarını araladığımız bu miras yolculuğunda kanalımızın büyümesi ve sizlere o layık olduğunuz kalitede daha derin belgeseller sunabilmem için desteğiniz benim en büyük gücüm. Eğer bu emeğe ortak olmak isterseniz abone ol butonuna basıp videoyu beğenip fikirlerinizi yoruma bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Çıktığım bu uzun yolda desteğinizi yanımda hissetmeye gerçekten ihtiyacım var. Desteğiniz tamamsa ve hazırsanız surların önüne iniyoruz. Tarihe kaldığımız yerden devam edelim. Sultan Mehmet Han. O sıradan bir padişah değildi. Babası 2. Murat Han'ın gölgesinde Manisa'da Sancak Bey'i iken bile aklı hep o şehirdeydi. Hocası Akşemseddin daha o çocukken kulağına fısıldamıştı. O şehri sen alacaksın Mehmet. Bu söz onun ruhuna bir tohum gibi ekilmiş ve zamanla koca bir çınara dönüşmüştü. Mehmet sadece kılıç sallayan bir savaşçı değil, bir entelektüeldi. Latince, Yunanca, Farsça, Arapça, İbranice biliyordu. Büyük İskender'in seferlerini, Sezar'ın taktiklerini okuyordu. Ama sarayda işler kolay değildi. Sadrazam Çandarlı Halil Paşa, bu macera devleti yıkar, Bizans'la barış yapalım, Batı'yı, Haçlıları üzerimize çekmeyelim diyordu. O surları babanız denedi olmadı, dedeniz denedi olmadı. Gençlik hevesine kapılmayın sultanım diye uyarıyordu. Mehmet ise Çandarlı'ya buz gibi bir sesle cevap veriyordu. Ya ben Bizans'ı alırım ya Bizans beni. 1452 yılının kışı. Mehmet hazırlıklara başladı. Ama bu daha öncekilere benzemeyen matematiksel ve mühendislik harikası bir hazırlıktı. Önce boğazı kesmesi gerekiyordu. Dedesi Yıldırım Bayezid'in yaptırdığı Anadolu Hisarı'nın tam karşısına, Avrupa yakasına sadece 4 ay gibi rekor bir sürede devasa bir kale inşa ettirdi. Rumeli Hisarı. Hisar'ın planını bizzat kendisi çizmişti. Hisar'ın şekli kuş bakışı bakıldığında Arapça Muhammed ismini oluşturuyordu. Hisar bittiğinde Karadeniz'den gelen Bizans'a yardım damarları kesildi. Artık sultandan izinsiz kuş bile uçamazdı. Hisar'ın kulelerine yerleştirilen toplar izinsiz geçen Venedik gemilerini tek atışta batırınca bütün dünya anladı. Bu genç sultan şaka yapmıyordu. O güne kadar Hisar'ın adı Boğazkesen olarak kaldı. Ancak Mehmet biliyordu ki mesele denizi kesmek değil, o surları yıkmaktı. Bizans surları, üç katlı, önünde hendekler olan, 1000 yıldır nice orduları durduran o Theodosius surları. Geleneksel mancınıklar o taşlara sinek vızıldaması gibi gelirdi. Mehmet'e surları dövecek değil, surları toz edecek bir güç lazımdı. İşte o sırada kaderin bir cilvesi olarak Urban adında Macar bir döküm ustası Edirne'ye geldi. Önce Bizans'a gitmiş ama İmparator Konstantin paramız yok diyerek onu geri çevirmişti. Urban Mehmet'in huzuruna çıktı. Sultan Mehmet sordu. Bana öyle bir top dökebilir misin ki attığı taşın sesi gökleri yırtsın, vurduğu yeri cehenneme çevirsin? Urban cevap verdi. Sultanım, size öyle bir top dökerim ki değil Konstantinopolis'in surları, Babil'in surları bile dayanamaz. Ama ben dökümcüyüm. Topun nereye düşeceğini hesaplayamam, dedi. Nereye düşeceğini ben hesaplarım. Bizzat balistik hesaplarını Mehmet yapmıştır. Edirne'de 3 ay boyunca devasa ocaklar yandı, tunçlar eritildi ve ortaya o güne kadar insanlığın görmediği büyüklükte bir canavar çıktı. Şahi topu, namlusu o kadar genişti ki içine bir insan girebilirdi. Attığı gülleler 600 kiloydu. 1453 yılının baharında bu devasa toplar 60 manda ve yüzlerce asker tarafından çekilerek yerleri sarsarak Edirne'den İstanbul önlerine doğru yola çıktı. Halk bu metal canavarları görünce dehşete düşüyor, kıyamet alameti diyordu. İmparator Konstantin çaresizdi. Batı'dan, Papa'dan, Venedik'ten yardım dileniyordu. Hristiyanlığın kalkanı düşüyor, yardım edin diyordu. Ama Batı, Ortodoks Bizans'ı sevmezdi. Yine de Cenevizli bir paralı asker, Giovanni Giustiniani adında cesur bir komutan, 700 zırhlı şövalyesiyle yardıma geldi. Konstantin onu başkomutan yaptı. Şehrin savunması 7000 askerden ibaretti. Karşılarında ise 80.000 kişilik düzenli Osmanlı ordusu ve 20.000 başıbozuk vardı. Ama asıl korkutucu olan sayı değil, o toplardı. Ve bir de Haliç. Şehrin zayıf karnı Haliç surlarıydı. Ama Bizanslılar Haliç'in ağzını devasa bir zincirle kapatmışlardı. Suyun üzerinde yüzen kütüklerin taşıdığı, demirden baklalardan oluşan bu zincir, gemilerin girmesini imkansız kılıyordu. 6 Nisan 1453 Cuma günü. Osmanlı ordusu surların önüne geldiğinde Bizanslılar surların üzerinden baktılar ve ufka kadar uzanan beyaz çadırları gördüler. Sanki yeryüzüne kar yağmış gibiydi. Çadırların ortasında Sultan Mehmed'in otağı Hümayun'u kırmızı ve altın renkleriyle parlıyordu. Cuma namazı kılındı. 80.000 asker tek bir vücut gibi rukuya, secdeye gitti. Surların üzerindeki Bizanslılar bu sessizliği ve disiplini korkuyla izlediler. Duaların sesi kılıç şakırtısından daha ürkütücüydü. Mehmet son kez elçi gönderdi. Şehri teslim et, kan dökülmesin, malınız, canınız, dininiz bana emanet olsun. Seni de Mora'ya vali yapayım, dedi. İmparator Konstantin'in cevabı onurlu ama trajikti. Şehri sana veremem. Bu benim yetkimde değil. Çünkü bu şehir sadece benim değil, tüm Hristiyanlığındır. Hepimiz kendi isteğimizle ölmeye karar verdik ve yaşamımızı esirgemeyeceğiz. Ve kıyamet koptu. Sultan Mehmed elini kaldırdı. Bismillah dedi. Vurun. Şahi topları ateşlendiğinde çıkan ses karşı kıyıdan, Üsküdar'dan bile duyuldu. Yer sarsıldı. Simsiyah bir duman gökyüzünü kapladı. 600 kiloluk gülle havada ıslık çalarak gitti ve 1000 yıllık Theodosius surlarına çarptı. Güm! Surlar parçalandı. Taşlar havaya uçtu. Bizanslılar dehşet içindeydi. Daha önce böyle bir güç görmemişlerdi. Surlar gündüz yıkılıyor, Bizanslılar gece sabaha kadar çalışıp molozlarla, toprakla, yatak yorganla gedikleri kapatıyorlardı. Giustiniani bir dahi gibi savunuyordu. Savaş sadece karada değil, denizde de başlamıştı. Osmanlı donanması Baltaoğlu Süleyman Paşa komutasında Haliç'e girmeye çalıştı. Ama zincir, o lanet olası zincir geçit vermiyordu. 20 Nisan günü Osmanlı için utanç verici bir olay yaşandı. Papa'nın gönderdiği 3 Ceneviz kalyonu ve bir Bizans erzak gemisi İstanbul'a yaklaştı. Osmanlı'nın yüzlerce parçalık donanması bu dört büyük gemiyi durdurmak için saldırdı. Marmara Denizi'nde korkunç bir deniz savaşı oldu. Sultan Mehmet atını denize sürdü. "Vurun, batırın" diye bağırıyordu. Hırsından dudaklarını ısırıyor, atını köpüklü sulara sokuyordu. Ama Osmanlı kadırgaları alçaktı, Ceneviz gemileri ise yüksek kaleler gibiydi. Cenevizliler yukarıdan ateş ve ok yağdırdılar. Rüzgar da onlardan yanaydı. Dört gemi Osmanlı donanmasını yardı geçti ve Haliç'e zincirin arkasına sığındı. Bu, Osmanlı ordusunda büyük bir moral bozukluğu yarattı. Sadrazam Çandarlı Halil Paşa hemen sultanın yanına gitti. "Gördünüz mü sultanım," dedi. "Dört gemiyi bile durduramadık. Yarın bütün Haçlı donanması gelirse ne yaparız? Bu kuşatma başarısız olacak. Vazgeçelim, kuşatmayı kaldıralım." Askerler arasında fısıltılar başladı. "Bu şehir lanetli," diyorlardı. "Alınamaz." Sultan Mehmed o gece çadırına çekildi. Öfkeliydi, üzgündü ama asla umutsuz değildi. Masanın üzerindeki haritaya baktı. Gözleri Haliç'e takıldı. Oraya girmeliydi. Zinciri kıramıyorsa zincirin etrafından dolaşmalıydı. Ama nasıl? Gemiler karada yürümezdi ki, yoksa yürür müydü? Genç sultanın aklına o çılgın, o imkansız fikir geldi. Galata sırtlarına baktı. Tophane'den Kasımpaşa'ya inen o dik, ormanlık yokuşa. "Paşalarımı çağırın," dedi. Gözlerinde o korkutucu parıltı vardı. "Eğer gemiler denizden gitmiyorsa," dedi, "biz de karadan götürürüz." Herkes donup kalmıştı. Gemileri karadan yürütmek mi? Bu delilikti. Mehmet planını anlattı. Ormanları tıraşlayın, yolu düzeltin, kızakları yağlayın, kızakları yağlayın. Bu gece o gemiler o tepeden aşacak ve sabah Haliç'te uyanacak. Bizanslılar sabah uyandıklarında Haliç'te Osmanlı sancağını görecekler. O gece dünya tarihinin en büyük mühendislik operasyonlarından biri başladı. Binlerce asker, öküzler, mandalar, Tophane sırtlarında hummalı bir çalışma vardı. Zeytinyağları fıçılarla döküldü. Kızaklar hazırlandı. Sessizlik şarttı. Bizans duymasın diye havan topları sürekli ateşlenerek gürültü yapıldı ve gece yarısı 67 parça gemi yelkenlerini açtı. Rüzgar karada esiyordu. Askerler Allah Allah nidalarıyla ama fısıldayarak gemileri halatlarla çekmeye başladılar. Gemiler ormanın içinden, tepelerin üzerinden süzülerek sanki büyülü bir denizde yüzüyormuş gibi ilerledi. 22 Nisan sabahı, gecenin karanlığında boş olan Haliç sularında şimdi Osmanlı donanması vardı. İmparator Konstantin surlara koştu. Gördüğü manzara karşısında dizlerinin bağı çözüldü. "Bu imkansız," diye fısıldadı. "Bu bir mucize mi yoksa lanet mi?" Türkler gemilerini karadan yürüttü. Haliç'teki zincir artık anlamsızdı. Şehir artık dört bir yandan kuşatılmıştı. Haliç surları zayıftı ve artık orası da tehdit altındaydı. Bizans'ın morali o sabah Haliç'in sularına gömüldü. Ancak şehir hala düşmemişti. Surlar hala ayaktaydı ve yiyecek azalıyordu ama direnç bitmiyordu. Sultan Mehmed artık son darbeyi vurmak istiyordu. Ama Venedik donanmasının yolda olduğu haberi geldi. Zaman daralıyordu. Ya şimdi alacaktı ya da her şeyi kaybedecekti. Akşemseddin'e gitti. "Hocam, dedi. "Fetih ne zaman? Asker yoruldu, Çandarlı fitne çıkarıyor." Akşemseddin, Ebu Eyyub el-Ensari'nin Eyüp Sultan kayıp mezarını buldu ve orduya manevi bir güç verdi. "Zafer yakındır evladım," dedi. "Dayan." 28 Mayıs gecesi. Sultan Mehmed ordusuna mum donanması emrini verdi. Gece yüz binlerce meşale aynı anda yakıldı. İstanbul surlarının etrafı gündüz gibi aydınlandı. Tekbir sesleri yeri göğü inletti. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bizanslılar surların üzerinde titriyordu. Bu sonun ilanıydı. Sultan Mehmed atının üzerinde askerlerinin arasında dolaştı. "Ey benim paşalarım, beylerim, yoldaşlarım," dedi. "Yarın bana öyle bir zafer verin ki tarih sizi kıyamete kadar yazsın. Yarın bu şehir bizimdir. İlk girene hazineler, şehit olana cennetler vaat edilmiştir. Vurun, aslanlarım, aslanlarım." İmparator Konstantin ise Ayasofya'ya gitti. Son ayin yapıldı. Ortodoksu, Katoliği, herkes oradaydı. Konstantin ağlayarak herkesle helalleşti. "Yarın," dedi, "İsa Mesih'in askerleri gibi öleceğiz. Şehrimiz düşse de onurumuz düşmeyecek." Ve 29 Mayıs sabahı, güneş henüz doğmadan, şafak vakti Osmanlı ordusu son büyük genel taarruza başladı. Mehter takımı o güne kadar çalmadığı kadar gür, o güne kadar vurmadığı kadar sert vuruyordu köslerine. Önce başıbozuklar saldırdı, yorgun düşürmek için. Sonra Anadolu askerleri, Bizanslılar çılgınca savaşıyordu. Giustiniani surlarda aslanlaşmıştı ama Mehmet son kozunu oynamamıştı. En seçkin birliklerini, Yeniçerileri bekletiyordu. Güneş yükseldiğinde Sultan Mehmet kılıcını çekti ve o meşhur emri verdi. "Şimdi Yeniçeriler, ileri!" Beyaz börklü padişahın has askerleri ok gibi fırladılar. Topkapı surlarında bir gedik açılmıştı. Toz duman arasında dev cüsseli bir asker elinde sancağıyla öne atıldı. Ulubatlı Hasan, bir elinde kalkan, bir elinde sancak. Üzerine ok yağıyordu, taş yağıyordu. 30 askerle birlikte surlara tırmandı, vuruldu, düştü, kalktı, bir daha vuruldu. Ama sancağı o burcun tepesine dikti. "Allah!" diye bağırdı ve oracıkta sancağın gölgesinde şehit oldu. Ama o sancak, o sancak bir daha inmedi. Sancağı gören Osmanlı ordusu, "Şehir düştü" diye kükreyerek surlardan içeri sel gibi akmaya başladı. Giustiniani ağır yaralandı, kaçırıldı. İmparator Konstantin imparatorluk kıyafetlerini çıkardı. Sade bir asker gibi eline kılıcını aldı ve "Şehir düştü ama ben hala hayattayım" diyerek Osmanlı askerlerinin arasına daldı ve kayboldu. Cesedi asla bulunamadı. Şehir düşmüştü.
Öğle vakti 21 yaşındaki Sultan Mehmed Han, Fatih unvanıyla atı üzerinde Topkapı'dan şehre girdi. Ayasofya'ya doğru sürdü. Şehrin sokakları sessizdi. Fatih Sultan Mehmed, Ayasofya'nın önüne geldiğinde atından indi. Bu, zafer Allah'ındır. Ben sadece bir kulum. Topraktan geldim, toprağa gideceğim demekti. Kibrini ayaklar altına alıyordu. Ayasofya'ya girdi. İçeride korkuyla bekleyen halka ve rahiplere baktı. Kalkın, dedi. Ben Sultan Mehmed. Hepinize söylüyorum. Bugünden itibaren canınız ve özgürlüğünüz benim teminatım altındadır. Korkmayın, evlerinize dönün. Sonra Ayasofya'nın kubbesine baktı. O muhteşem mabede hayran kaldı ve ilk cuma namazı için hazırlıkların yapılmasını emretti. Orta Çağ kapanmış, yeni çağ başlamıştı. 1100 yıllık Bizans bitmiş, Cihan İmparatorluğu Osmanlı doğmuştu. Ve o genç adam, o hayalperest şehzade artık Kayseri Rum, Roma İmparatoru ve Fatih'ti. Akşemseddin'in duası tutmuş, peygamberin müjdesi gerçekleşmişti. Kızıl Elma artık ellerindeydi. Ayasofya'da okunan o ilk ezan sadece bir ibadet çağrısı değil, tarihin en büyük imparatorluklarından birinin doğum çığlığıydı. Ancak Fatih Sultan Mehmed şehri aldığında karşısında mermerden bir rüya değil, harabe halinde ruhu çekilmiş bir hayalet buldu. Yüzyıllardır süren kuşatmalar, Haçlı yağmaları ve veba salgınları şehirlerin kraliçesini yorgun düşürmüştü. Sultan Mehmed o muazzam Bukoleon Sarayı'nın yıkık koridorlarında dolaşırken duvarlardaki örümcek ağlarını gördü ve o meşhur Farsça beyti fısıldadı. İmparatorların sarayında örümcek perdedarlık yapıyor. Efrasiyab'ın kulelerinde baykuş nöbet tutuyor. Genç sultanın gözlerinde zaferin parıltısı yerini hüzne bırakmıştı. Ama o bir şair olduğu kadar bir inşaat mühendisiydi de. Yıkmak için değil, yapmak için gelmişti. Bu şehir, dedi, benim tahtımdır ve onu dünyanın en güzel, en zengin şehri yapacağım. İlk iş devletin içindeki çıbanı temizlemekti. Kuşatma boyunca sürekli vazgeçelim diyen, Bizanslılarla gizli mektuplaşmaları olduğu iddia edilen o yaşlı kurt, Sadrazam Çandarlı Halil Paşa tutuklandı. Fatih, atalarının yapmadığı bir şeyi yaptı. Bir sadrazamı, devletin 2 numaralı adamını idam ettirdi. Bu, dünyaya verilen en net mesajdı. Artık ortaklık yok, artık derebeylik yok. Devlet benim ve benim sözümün üstüne söz yoktur. Osmanlı'da mutlak otorite çağı başlamıştı. İstanbul şantiye alanına döndü. Kapalı çarşının temelleri atıldı. Dünyanın dört bir yanından tüccarlar, sanatçılar, bilim adamları davet edildi. Fatih sadece Müslümanları değil, Rumları, Ermenileri, Yahudileri de şehre yerleştirdi. Patrikhaneyi yeniden açtırdı. Amacı sadece bir İslam şehri değil, kozmopolit bir dünya başkenti kurmaktı. Kütüphaneler kurdu. İtalyan ressam Bellini'yi sarayına davet edip kendi portresini yaptırdı. Rönesans'ın aydınlığı ile Doğu'nun irfanını bu şehirde kendi zihninde birleştirdi. Ancak Fatih'in kılıcı kınına girmeyecekti. Batı'da, Tuna Nehri'nin ötesinde çocukluğunu birlikte geçirdiği, sarayda rehin olarak tutulan ama sonra ülkesine dönüp bir canavara dönüşen biri vardı. Eflak Voyvodası 3. Vlad, namı diğer Kazıklı Voyvoda ya da Kont Drakula. Vlad, Osmanlı'ya vergi vermeyi reddetmekle kalmamış, elçilerin sarıklarını madem çıkarmıyorsunuz o zaman kafanıza çakayım diyerek çiviletmişti. Sınırdaki Türk köylerini basıyor, insanları kazığa oturtup kanlarını kadehe doldurarak içiyordu. Bu vahşet Fatih'in sabrını taşırdı. 1462 yılında Fatih ordusunu topladı ve Eflak seferine çıktı. Ormanların, bataklıkların içinde zorlu bir yürüyüş başladı. Vlad bir hayalet gibi savaşıyor, vurup kaçıyor, su kuyularını zehirliyordu. Ve o korkunç gece, Targovişte gece baskını. Sultan Mehmed otağında uyurken Vlad ve en seçkin adamları Osmanlı kıyafetleri giyerek kampa sızdılar. Amaçları sultanı öldürmekti. Kargaşa çıktı. Vlad, sultanın çadırı sanıp sadrazamların çadırına saldırdı. Sabaha kadar süren boğuşmada Vlad kaçtı. Sabah olduğunda Fatih ordusuyla Targovişte şehrine yaklaştı. Ancak gördüğü manzara en deneyimli askerlerin bile midesini bulandırdı. Şehrin önündeki ovada 20 bin Osmanlı esiri, kadın, çocuk, asker demeden kazıklara oturtulmuştu. Kazıklı orman deniyordu buraya. Cesetlerin üzerinde kuzgunlar dolaşıyordu. Fatih bu vahşet karşısında dondu kaldı. Kendi halkına ve düşmanına bunu yapabilen bir adamla nasıl savaşılır, dedi. Ama korkmadı, öfkelendi. O iblisin peşini bırakmadı ve sonunda o zalim voyvodanın kellesi Osmanlı kılıçlarıyla gövdesinden ayrıldı. Bal dolu bir fıçı içinde İstanbul'a getirilen o kesik baş, ibreti alem olsun diye bir kazığın ucunda günlerce sergilendi. Vampir efsaneleriyle anılan Drakula, binlerce insana yaşattığı o korkunç sonu bizzat kendisi yaşadı. Osmanlı düzeni vahşeti yenmişti. Doğuda ise başka bir tehdit vardı. Küçük Kıyamet, Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan, kendini Timur'un varisi olarak görüyor, Osmanlı'da kimmiş diyerek Anadolu'da hak iddia ediyordu. Venedik'ten ateşli silahlar istiyor, Fatih'e Mehmet Bey diye küçümseyici mektuplar yazıyordu. İki Türk hakanı Anadolu'nun hakimiyeti için Erzincan yakınlarında, Otlukbeli Ovası'nda karşı karşıya geldi. 1473 yılı. Uzun Hasan'ın süvarileri güçlüydü ama Fatih'in teknolojisi vardı. Osmanlı ordusu tüfekleri ve havan toplarını o kadar etkili kullandı ki Uzun Hasan'ın ordusu darmadağın oldu. Doğu'nun en güçlü devleti bir günde çöktü. Fatih, Anadolu'nun tek hakimi olduğunu kanıtladı. Bu arada Karadeniz'in kıyısında Bizans'ın son kalıntısı olan Trabzon Rum İmparatorluğu'nu da zahmetli bir seferle topraklarına kattı. Bu topraklar kılıçla alındı. Zahmeti çekilmezse onuru olmaz diyerek dağları yürüyerek aştı. Roma'nın son izini de tarihten sildi. Artık Fatih Sultan Mehmed, Kayseri Rum, Roma Sezarı unvanını tam anlamıyla hak etmek istiyordu. İstanbul'u, yeni Roma'yı almıştı. Şimdi sıra eski Roma'daydı. Yani İtalya, yani Vatikan. Kızıl Elma batıya kaymıştı. 1480 yılında en güvendiği komutanı Gedik Ahmet Paşa'yı dev bir donanmayla İtalya'ya gönderdi. Osmanlı askerleri çizmenin topuğuna Otranto'ya çıktı. Papa Roma'yı terk edip Fransa'ya kaçmak için eşyalarını topluyordu. Barbarlar geliyor. Türkler Roma'ya yürüyecek. Çığlıkları tüm Avrupa'yı sarmıştı. Fatih'in planı belliydi. Bir sonraki baharda bizzat ordunun başına geçip Roma'ya yürümek ve Saint Pierre Katedrali'nde atını sulamak. Doğu Roma ve Batı Roma'yı tek bir taç altında birleştirecekti. 1481 yılının baharı Sultan Mehmet Üsküdar'a geçti. Otağı Gebze yakınlarındaki Hünkâr Çayırı'na kuruldu. Hedefin neresi olduğunu kimse bilmiyordu ama herkesin tahmini İtalya veya Mısır üzerineydi. Ancak sultan hastaydı. Yıllardır süren gut hastalığı, damla hastalığı, sefer yorgunluklarıyla birleşmişti. Bacakları şişiyor, ağrıdan duramıyordu. Hekimler başına toplandı. Venedikli bir hekim olduğu söylenen veya Devşirme Yakup Paşa sultana bir şerbet verdi. İlaç mıydı, zehir miydi? Tarihçiler hala tartışır. Sultan Mehmet o ilacı içtikten sonra sancıları arttı. Ciğerleri parçalanırcasına kan kustu. 3 Mayıs 1481, ikindi vakti. Dünyayı titreten, Bizans'ı yıkan, çağ açıp çağ kapatan o dev kartal henüz 49 yaşındayken Hünkâr Çayırı'ndaki çadırında son nefesini verdi. Hekimler, "Bana niçin kıydınız?" dediği rivayet edilir. Ölümü orduda kaos çıkmasın diye gizlendi. Ama haber İstanbul'a ulaştığında Yeniçeriler isyan etti. Sultanımız öldürüldü diye şehri yağmaladılar. Sadrazam Karamani Mehmet Paşa'yı parçaladılar. Cenazesi günlerce ortada kaldı. O sıcakta kokmaya başladı. Dünyanın en büyük hükümdarı kendi otağında yapayalnız, unutulmuş bir ceset olarak bekledi. Sonunda oğlu Bayezid geldi. Cenaze kaldırıldı. Roma kurtulmuştu. Papa ölüm haberini aldığında kiliselerde çanları çaldırdı. Büyük Kartal öldü diye şükür ayinleri düzenletti. Otranto'daki Osmanlı Birliği desteksiz kaldığı için geri çekilmek zorunda kaldı. Fatih yaşasaydı belki de tarih bambaşka akacak, Avrupa Müslüman olacaktı. Fatih Sultan Mehmed sadece toprakları değil, zamanı fetheden adamdı. Arkasında İstanbul gibi bir başkent, Topkapı Sarayı gibi bir yönetim merkezi ve Kanunname-i Ali Osman gibi bir devlet nizamı bıraktı. O, Doğu'nun gizemiyle Batı'nın aklını birleştiren son büyük cihangirdi. Mezar taşında ne yazar bilinmez ama tarih onun alnına şunu yazdı: O, imkansızı isteyen ve alandı.